Şehirde yerleşim bölgesi.
Merkez, kent,
Daha küçültün onu.
yerleşim bölgesi, mahalle, sokak, köy,
Siz mahallenin üstü,
ilçe,
aşağısı,
il, ilçe, harf alayım.
harf aldık.
Semt.
Semt doğru cevap. Efendim 5 harflilerdeyiz. Tek kelime ve bir yemek adı soruyoruz. Allah iyiliğini versin. Editör yine canımızı istetti. Gelsin bakalım. Et veya tavuk suyuna kızartılmış veya bayat ekmek konularak yapılan yemek.
Hmm.
Banılır.
Tavuk suyunu kızartılmış veya bayat ekmek konularak yapılan.
Evet.
Harf alayım.
Evet. Emin misiniz?
Evet.
Aldınız. Nokta noktasına noktası noktasına nokta noktası.
Tirit.
Evet, Tirit doğru cevap.
Evet.
Türküyü söyleme çabama da ayrıca yani. Neyse efendim ya. Şimdi artık bir harf alabilirsiniz. O harfi alırsanız da 14 saniye, 15 saniye bırakmanız lazım.
Eyvah. Peki.
Çözeceğiz. Efendim 5 harfli ikinci aradığımız cevap isim soylu bir kelime, gelsin bakalım. Mekan akustiğine sahip kamusal arınma mekanı. Mekan akustiğine sahip kamusal arınma mekanı. Değil, hiç öyle değil.
İbadethane gibi bir yer mi?
Arınma mekanı derken ruhsal olarak değil, bedensel olarak arınma
Spa, masaj.
gibi bir şey. Ne o mekan söyleyin öyle.
Masaj salonu.
Durdurun tamam değil işte.
Hı.
Daha mesela daha geleneksel bir yer söyleyin.
Hamam.
Hamam doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Batı kökenli bir sözcük soruyoruz. Gelsin bakalım sorusu. Jelatin ilaç kabı.
Jelatin ilaç kabı.
İlacın ama şey değil, büyük kabı değil. O tek ilaç kabı. Diye yuttuğumuzdaki şey ne?
Evet. Kapsül.
Kapsül doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim. Yine tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Batı kökenli bir sözcük gelsin sorusu. Otomobil, beyaz eşya gibi ürünlerin bakım ve onarımlarının yapıldığı yer
Tamirhane. Hmm.
gibi bir şey. Tamirhane demiyoruz da artık. Bakım yapmaya nereye?
Servis.
Servis doğru cevap. 7 harflilerdeyiz şu an. Efendim iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Sorusu da şöyleymiş. Geri dönüştürülemezse çevre felaketine dönüşen naylondan yapılmış içecek kabı.
Hmm. Naylondan yapılmış içecek kabı.
Evet.
Çevre felaketine dönüşüyor.
Geri dönüştürüyoruz onları sürekli.
Harf alayım. Ve durdurdum.
Aldınız mı? Kesin mi?
Aldım.
Aldı. <clears throat> Aldı. Peki. İçecek kabı söyleyin efendim bir tane.
Kutu, su, su şişe.
Değil. İçecek. Neyle? Şişe.
Şişe ikinci kelimemiz.
Evet. Naylondan yapılmış.
Pet şişe.
Pet şişe doğru cevap.
Peki.
Burada kurtaramadım sizi <laughs> Muhammed Bey.
Evet.
Yoksa burada da bence harfe ihtiyacınız yoktu bana sorarsanız.
Olsun.
Efendim 3400 puandayız. Hiç fena değil puanımız. 1 dakika 50 saniye süremiz var. O biraz zorlayacak bizi gibi görünüyor.
Bakalım.
Hızlı hızlı basın bakalım neler yaşanıyor.
Şu an hiç harf almıyorum artık.
Hiç almıyorsunuz. Yani birinci olabilmek için.
Tabii bakalım.
Bakalım neler yaşanacak.
Olmadı artık.
İkinci efendim 7 harfli kelimemiz, inanır mısınız cevabımız iki kelimeden oluşuyor. Kalıplaşmış bir tabir. Buyurun soruya bakalım. Mecazi anlamda birçok mahrem bilgiye sahip olan ve hiçbirini açığa vurmayan kimse.
Sır küpü.
Sır küpü doğru cevap.